Evet arkadaşlar, yeni bir videoya da hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün karşınızda 2.1 iksirli hızlı bir elit barbar destesi var. Bakalım rakibe karşı ne yapacağız. Evet, altın bileti falan var. Bakalım. Şöyle madenciyle yavaş yavaş vuracağız. Bu kartlarla falan savunacağız işte. Ne yaptı rakip anlamadım. Rakip salıyor mu anlamadım ki. Çok değişik bir rakip geldi arkadaşlar. Maçın başından biz de alırız kardeşim. Bak. Bu oldu mu kardeş? Bu oldu mu? Olmadı. Ayıp ettim bak. <clears throat> Arkadaşlar ben bu rakibi çözemedim. Çözemedim. Ne yapıyor şu an? Yo. Saldı mı? Bu rakip ne yapıyor ya? Challenge mı yapıyor? Bir kule verip geri dönme. Öfke hasar veriyordu değil mi? Aynen. Fazla vermiyor da neyse, sıkıntı yok. Eski öfke daha iyiydi ya. Daha geniş bir alanı kapsıyordu. Bence daha iyiydi eski öfke. Verdiği hasar fazla değil. Fazla olsa neyse. Madenci atmasaydım ya, 2-3 vuruş falan atacak. 2, 3, 4'müş. Elit barbarlar alamayacak mı onları? Rakip geri dönerse çok kötü olur ha. Ben bu rakibi cidden anlamadım arkadaşlar. Cidden ilk defa böyle bir rakip görüyorum. Kulesini verip devam eden. O iksir toplayıcısına vuruyor mu fazla? Yok ya. Fazla vurmuyormuş. Rakip ne yapıyor ya? Alamazsın kardeşim. 25 saniye kalmış. Aynen aynen. Alırsın. Önden elektrode falan atacak büyük ihtimalle.
Alamaz rakip. İmkansız. 5, 4, 3, 2, 1 bitti. Tamam. Bu rakibi de aldık. Çok değişik bir rakipti cidden. Siz de görün. Diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçtik. Bakalım bu rakibe karşı ne yapacağız? Vuracak biraz. Oho, çok iksir harcadık ya. Gerek yoktu ya. Vurdu da çok kötü oldu bu. Hayduta bak ya. Neyse. Sola aslında biraz vursaydı sıkıntı yoktu ya. Tamam, oraya biraz vursun, sıkıntı yok. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz bu rakibe karşı? Bebek ejder. Elit Barbar'a attım ya. Büyücüyü alın oradan. Vurun en azından biraz ya. İyi. Ya çok iyi. Elit Barbar vuruyor. Ya Elit Barbar cidden adamsın ya. Elit Barbar satmadı. Orada prensesi alıyor mu bu öfke? Yok ya, Niyaz. Alırsa öfke çok güçlü olur ya. Güzel güzel. Cidden orada kulenin Elit Barbar'ı görmemesi çok iyi oldu. Son zamanlarda savunma yapacağız. Ne varsa böyle atıyorum. Rastgele cidden. Helal be. Lan kaydı açtım. Güzel ya, buradan vermeyiz. 16 saniye hadi. Dayan. 10. Son 10 saniye.
Kazandık ya. İyiydik iyi. Cidden rakip kulesinin görmemesi çok iyi oldu ve diğer maça da geçiyoruz biz. Evet arkadaşlar, son maçımıza da geçtik. Bakalım nasıl bir rakip bizi bekliyor. Yarasa atmasaydık ya. Neyse. Şöyle bir elektro ruh. 2.6 mı oynuyor acaba? Yok. Şöyle elit barbarlar falan attım. Madenci. Şöyle ateş ruhu. Madenci atacağım. Tam buz ruhumuz gidecek mi orada? Evet. Maalesef. Tamam, kraliçenin canı az kaldı. Önüne de bir şey atmadı. Çok iyi oldu şu an. Ve ama bu olmadı. Ya adamın şansa bak ya. Ben böyle bir şans görmedim kardeşim. Ölmedi ya kraliçe. Şimdi sıkıntı kartlar var. Bize sıkıntı çıkartacak. Şöyle onu alalım. Sen de gel şöyle şövalye. Atağa falan çıkmamız lazım da yapamıyoruz ki. Madenci. Baksana. Tamam, bir tane vurdu, o güzel oldu. Kraliçenin gücünü kullanamayacak galiba, değil mi? Yo, tamam. Öne geçtik biraz, bu güzel. Şövalye. Buz ruhunu falan kullandı. Şimdi vurur mu? Şarjımız da az kalmış. Vurdu. Çok güzel oldu. Gücünü de kullandı orada. Çok kötü bir şey yaptı. Tamam. Oo, bir tane daha gücünü kullandı ya. Tamam, vurdurmadık kraliçeye. Çok güzel oldu bu. Şu an hadi bakayım. O ateş ruhunu boşuna atmıştı ya. Sıkıntı yok. Şöyle gidiyoruz. Rakip verir mi maç? Vermez tabii. Niye versin?
Gücünü kullandı kraliçenin. Bir tane elit barbarımız alacak onu orada. Büyük ihtimalle aldı. Tamam tamam tamam. Zehirle maçı alacak ya. Baksana. Güzel. Madencimiz vuruyor ve çok iyi oldu bu. Zehri falan var, çok kötü. Sıkıntı yani. Ve çok iyiydi ya. İyi oyun diyelim şöyle rakibe. Cidden rakip zorladı ya. Ve bu maçı da bitirerek videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.